Merhaba değerli izleyiciler. Bugün de sizlere Vizontele Elbistan'ı anlatacağım. Bu da televizyonun Elbistan'a ilk geliş hikayesidir. Belki çoğunuz hatırlarsınız. Vizontele diye bir film vardı. Bundan daha sonra bahsedeceğim. Bu filmin orijinali ben de bilmiyordum. Elbistan'da olduğunu öğrendik. Bir yönetmen arkadaşım var, Mustafa Çakıroğlu. Geçen yıl bana o Vizontele filminin bir sahnesini gönderdi. Filmi izleyenler hatırlarlar. Belediye başkanının oğlu arkadaşlarla bir dere kenarında içki içiyorlar. Orada sohbet ederken işte yörenin kaymakamın kızına aşık olduğunu anlatıyor. Ve orada diyor ki bizim Avşinli bir Sadık öğretmenimiz vardı. Bu Avşinli Sadık öğretmenim biz lisede okurken derdi ki burası hayal kırıklarının başkenti derdi. Yani o filmdeki konu Hakkari. Sadık öğretmen, daha sonra Avşinli Sadık öğretmeni yaptığımız araştırmada öğrendik ki Hakkari'de öğretmenlik yapmış. Büyük bir ihtimalle Vizontele'de hazırlayıcısı görüşen Yılmaz Erdoğan da orada öğrenciymiş. Bunu dinlemiş. Ben görmedim. Çevrede de söylüyorlar. Ancak Vizontele hazırlayan Yılmaz Erdoğan'ın Elbistan'a geldiğini ben görmedim. Doğrudur, yanlıştır, onu da bilmiyorum. Evet, önemli olan o değil. O Vizontele hikayesinin Elbistan'daki Vizontele hikayesine çok benzerlik gösterdiğini ve belediye başkanı Durdu Güllü, belediye başkanının dağlardaki yaptığı çalışmadaki pick-up kırmızı kargo pick-up ve sinemacı Sıpkat Eldeleklioğlu, yine o filmdeki Sıpkat Eldeleklioğlu İktidar Partisi'nin, Adalet Partisi'nin ilçe başkanı. O filmden çok benzerlikleri var. Bu kadar da tesadüf olamaz diyorum ve konuma başlıyorum. Elbistan'a ilk televizyon yayınlarının nasıl geldiğini ve yaşamı, hayatımızı, kültürümüzü nasıl etkilediğini sizlere kare kare anlatacağım. 1975'in Haziran ayının ilk haftasında yaz mevsiminin bunaltıcı sıcakları yavaş yavaş kendini gösterirken Elbistan Belediyesi'ne hummalı bir tartışmalar içindeydi. Belediye Başkanı Durdu Güllü Elbistan'a televizyon getirme mücadelesi veriyordu. Ya bu nereden çıktı? Fol yok, yumurta yok. Elbistan Belediyesi fakir. Zaten sıkıntı büyük. Sonra Elbistan Belediyesi'nin başka işler bırakmış da bu televizyonla mı uğraşacak? O zamanlar televizyon yayınları Türkiye'ye yaygınlaşmamıştı ve çok azdı, sınırlıydı. Sonra Elbistan'ın televizyona pek ihtiyacı yoktu. Çünkü Elbistan'da 3'ü kışlık, 3'ü yazlık olmak üzere 6 tane sinema çalışıyordu. Bunların da ciddi bir seyirci potansiyeli var. Sinema Elbistan'da hayatımızın en büyük eğlencesi ve onun dışında Elbistan'ın o dönemlerdeki en büyük eğlencesi yazın gelen kumpanyalar, nedir işte tiyatrolar, nedir cambazhaneler, nedir işte sanatçılar. İşte Elbistan'ın eğlencesi bunlardı. Yani yazın yapılır ve bolca güreş festivalleri tertiplenir, şavlar güreşler yapılır vesaire vesaire. Televizyon hayatımızda yoktu. Çünkü televizyon Türkiye'de 31 Ocak 1968'de gelmişti. Türkiye'ye televizyon 31 Ocak 1968'de gelmişti. Hatta o günkü ilk yayınında şu cümle başlıyor.
Burası 3. Bant 5. kanaldan deneme yayınları yapan Ankara Televizyonu.
Bugün 31 Ocak 1968. Bu akşamki deneme yayınına başlıyoruz.
Cümlesiyle başlıyor ve o zaman bu anonsu yapan ilk kadın spiker de Nuran Devres. Yani Türkiye'de 31 Ocak 1968'de başlamıştı. O da daha deneme yayınlarıyla. Ve onun için bizim Elbistan'da tarih 75, televizyondan bahsetmek biraz ütopya oluyordu, hayalcilik oluyordu. Durdu Güllü bunu belediyede gündeme getirmiş. Durup dururken nereden gelmişti? Bu nasıl bir şeydi? Yani bu televizyonculuğa bir heveslenmesi. Fakat o dönemlerde bir danışma komisyonu kuruyorlar. Ankara'ya yazı gönderiyorlar bu televizyon yayınları için. O zaman TRT Genel Müdürlüğü'nden bir yazı geliyor. Avşin, Göksün, Gürün Darende'de coğrafi şartlardan dolayı buralarda televizyon yayını yapılamaz diye yazı geliyor. Buna rağmen Durdu Güllü'nün bunu diretmesini anlam veremiyorlar. Diyorlar ki ya işte bak Ankara talimat verdi. Buralarda özellikle Avşin, Göksün, Elbistan ve Darende'de maalesef maalesef yayın yapılamıyormuş coğrafi şartlardan dolayı. Tabii bir de burada 3 kışlık, 3 yazlık sinema oluşu, sinema sahipleri de bu el altından kiraladıkları adamlarla bu televizyonlara karşı olduğunu. Hatta bir kesimde çıkıyor bunlar günahtır, bunlar izlenilmez diyerek de piyasada böyle fetvalar veriyorlar. Yani sürekli polemik yaratıyorlar. Televizyonun Elbistan'a gelmesini istemiyorlar. Derken sözün kısası bu sohbetler devam ederken gelin bu hikayeyi Durdu Güllü'nün ağzından dinleyelim. Onun anlattıklarını ben kaleme almıştım. Bunları kitap olarak yayınlamıştım. Gazetelerde yayınlamıştım. Başlıkta şu demiştim: Vizontele Elbistan. Eğer internetten merak edenler girerler, Vizontele Elbistan Adnan Güllü yazarlarsa bu hikayeyi en net şekilde görebilirler değerli izleyiciler. Evet, Durdu Güllü'ye gelelim. Durdu Güllü şöyle diyor. Durdu Güllü o zaman 73'te belediye seçimleri oluyor. Dönemin belediye başkanı Ziya Nakuboğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçim kazanıyor. Yalnız o zamanki seçim belediye yasalarına göre de bir başkan vekili seçilmeli. Yani belediye başkanları bugünkü gibi ben bir yere gidiyorum al mühürü sana verdim deme şansı yok. Bir başkan vekili. Başkan vekili de belediye meclis üyeleri tarafından seçilir. Her yıl Haziran ayında toplarlar, seçerler. Belediye başkanı 4 yıl için seçilir. Belediye başkan vekili de her yıl seçilir. Bu seçimde değişebilir. İşte o zaman Elbistan'da 23 kişilik bir meclis üyesi var. Bunun 9'u Cumhuriyet Halk Partisi'nden, 5'i Milliyetçi Selamet Partisi'nden, 4'ü Demokrat Parti'den, 3'ü de Adalet Partisi'nden, 2'si de Milliyetçi Hareket Partisi'nden, toplam 23 tane. Bunlar kendi arasında toplanıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Durdu Güllü'yü başkan vekili olarak seçiyorlar. Bu her yıl tekrar ediliyor. 4 yıl boyunca Durdu Güllü başkan vekili olarak seçiliyor.
O zaman da belediyenin bütçesi zayıf olduğu için değerli izleyiciler, Ziya Nakıboğlu 3. dönem belediye başkanlığı yapıyor. Elbistan'ın en uzun süreli belediye başkanı seçim kazanan kişisi. Bunu da tarihe not düşelim. Ve bu kişi para bulmak için, o günkü belediyenin bütçesi yeterli olmadı, para bulmak için özellikle Avrupa ziyaretlerine katılıyor. Avrupa'ya seyahat ediyor. Oradaki Elbistanlı, Avşinli işçilerden para toplamak için. Onun için sürekli belediye başkanlığına Durdu Güllü bakmak mecburiyetinde kalıyor. İşte yine bu başkanlığı döneminde Elbistan'a televizyon getireceğim diyor. Bu hikaye bundan diyor. Hikaye şöyle. Durdu Güllü o zamanki İncirlik Havaalanı NATO Amerikan üssü bütün belediyelere yazı gönderiyor. Diyor ki biz sizlere özellikle eski araçlarımızı belediyelere hibe edeceğiz diyor. Buraya da bir yazı geliyor. Şoför Ali İhsan Babaoğlu'nu Durdu Güllü alarak doğru İncirlik Havaalanı'na gidiyor. Amerikan tesislerine varıyor. Efendim diyor işte yazıyı gösteriyor. Tabii diyor buyurlar, hurdalığa götürüyorlar ki İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma ne kadar hurda kamyon varsa, jip varsa, araç gereç varsa oraya yığmışlar. İşte diyor bir kamyon gösteriyorlar. Bu kamyonu alın götürün. Tamam, Elbistan Belediyesi'nde bir kamyon ihtiyacı var. Fakat kamyon hurda, yürüyecek hali yok. Parçaların masraflarını çıkartıyorlar. Ölçüyorlar ki kamyona 60 bin lira para harcarlarsa bu kamyon yürüyecek hale gelecek. Yeni kamyonda 80 bin lira değerli izleyiciler. İşte Amerika'nın yapacağı yardım bu kadar olur diyorum. Bakıyorlar kafalar bir şey yemiyor. Diyor ki hadi Ali İhsan diyor, biz gidelim. Bunların vereceği yardım gözlerine çakılsın. 60 bin lira para harcayacağız. Hurda kamyon alacağız. Üstüne 20 bin lira para koyalım da sıfır kamyon alalım diyerek verilen yardımı reddedip çıkıyorlar. Fakat Adana'nın içini dolaşırken o parça için liste yaptıkları sırada bir tanesi geliyor. Adını Hakkı Usta dedikleri arkadaş geliyor. Diyor ki şu televizyon kuracağız Sayın Beyliğe, şu şu parçalar lazım diye oraya liste uzuyor. Babam da o anda kulak misafir oluyor. Diyor ki Hakkı Usta ne yapacaksınız diyor. Ya diyor ben diyor kendini tanıttıktan sonra ben diyor Saimbeyli ilçesine televizyon kuracağım. Peki ama buralarda diyor televizyon kurmak mümkündür. Burada Misis Dağı var. Misis Dağı'na verici kurduğumuz zaman diyor buraya Saimbeyli ilçesine televizyon kur. Ben diyor işte biliyorsun Elbistan Belediye Başkanıyım. Elbistan'a kurabilir miyiz? Ve Saimbeyli ilçesi seninle ne anlaşmışsa biz de aynı şartları kabul ediyoruz diyor. Hakkı Usta diyor ki tamam reis bey olabilir ama önce benim oraya gelmem, orayı incelemem lazım. Boş yere yatırım olmasın diyor. Tamam diyorlar, konuşuyorlar. Hakkı Usta'yı alıyorlar. Elbistan'a geliyorlar. Elbistan'a gelirken şimdiki şehir hastanesinin eski taş ocağının olduğu yere gelince Hakkı Usta dur diyor. Şuraya bir bakalım. Burada diyor bir deneme yapacağız. Elinde küçücük bir 21 ekran bir televizyon siyah beyaz. Onu çıkartıyor. Fakat diyor ki orada elektrik lazım. Buralarda elektrik yok. O zamanki Karalbistan köyü. Buralarda elektrik yok. O zaman ne yapacağız? Arabanın aküsünü alarak o taş ocağının üstüne çıkıyorlar. Yani bugünkü Şardağ dediğimiz yere çıkıyorlar. Orada bir deneme yapıyorlar. Görüntü yok. Öyle araya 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 Taşoğlu'na kadar iniyorlar. Taşoğlu'na kadar iniyorlar ama yayın yok. Oradan geliyor. Tamam diyor, yayın bulamadık burada diyorlar. Oradan Taşoğlu'nun şimdiki cezaevinin oradan inip arabayla Bizim eve, yani Durdu Güllü'nün evine geliyorlar. Gece bizde kaldılar. Ondan sonra arayış başladı. Her sabah belediyenin kırmızı dost pikabı, arkasında iki tane büyük akü. Haydi işte o dağlar dolaşılıyor, oralara gidiliyor. Ama akşam eve geliyorlar, babamın yüz hattından yayının bulunmadığını biz farkına varıyoruz. Artık soru da soramıyoruz. Hakkı Usta ailesiyle de geldi. Ailesi de bizde kalıyor. Bir katlı kerpiç bir ev bizim evimizde o zamanki Elbistan koşullarına göre. Bizde yatıp kalkıyorlar. Ama hepimizin morali bozuk. Elbistan'da günlerce çalkalanan konu bu. İşte televizyon gelecek mi gelmeyecek mi? İddialar başlıyor. İşte televizyonun aleyhine kampanyalar başlıyor. Televizyonun lehine kampanyalar başlıyor. İşte Avcılar Derneği var. Bugünkü Köprübaşı'nın Şehit Mehmet İnan Parkı'nın içinde olan yer. Genellikle Durdu Güllü ve ekibi oraya gider. Orada Elbistan'ın mülki amirleri, yöneticileri çoğunlukla orada olurlar. Hemen ey Reis Bey, başı esprilerin bini bin para. Reis Bey hani ne oldu? Televizyon geldi mi gelmedi mi gibi sohbetler, hatta espriler, takılmaların haddi hesabı yok. Durdu Güllü bunlardan güler yüzle, hoşgörüyle karşılasa böyle içinde fırtınalar esiyor. Çaktırmıyor bunu tabii. Ama eve geldi mi o yağıyor, gürlüyor vesaire vesaire. Ve o sırada özellikle diyor ki askerlik şubesi albayı Fahri Bey, ya diyor Reis Bey şu Uncular tarafı var diyor. İşte o taraf bölgelere bir gitseniz de diyor. Oralarda bir dolaşsanız diyor. Yani oralarda bir şey yapsanız, deneseniz diyor. Bu lafın üzerine Dost Pikap'ın şoförü Cemal Koç, babam gibi onları alıyorlar. Yine Dodge Pickup'ın arkasında aküler, iki tane büyük büyük akü, otobüs aküleri, onu da özellikle belirteyim. Onları alarak Kıyan Dağı'na gidiyorlar. Oradan işte büyük yapalar, incecik köylerini tarıyorlar. Oralarda yayın arıyorlar. Yok. Tabii bunu derken değerli izleyiciler, bunu bugünkü şartlar olarak düşünmeyin. Düşünebiliyor musunuz? Elbistan'da bir tane asfalt yolu yok. Ulaşım çok zor. O eski Dodge Pickup'tan oraları aşmaya çalışıyorlar. Yani şartlar çok ağır. Bir Dodge Pickup'tan dağa dağa dolanıyor, yayın aranıyor. Sonuç fiyaskoyla devam ediyor. Tabii moraller bozuk. Ondan sonra bir Sultan Korusu tarafına gidiyorlar. Oralarda da bir netice alamıyorlar değerli izleyiciler. Moraller bozuk. Daşoluk tarafına geliyorlar. O Daşoluk'un üstündeki dağa çıkıyorlar. Ve orada tabii o zaman gazeteci Mehmet Göçer, yine gazeteci Mehmet Göçer'in kardeşi Hüseyin Göçer, vatandaş olarak olan diğer belediye personelleri başta da Durdu Güllü olmaz dağda yaparken pat yayın buluyorlar. Göçer heyecanla ayağa kalkıyor. İşte bu yayını Elbistan'a gösterelim. Mehmet Göçer, Elbistan Sesi'nin sahibi. O zaman daha Hüseyin Göçer de o gazeteye ortaklar beraberler. Hep sevinç çığlıklar atıyorlar. Reis Bey, Reis Bey bunu Elbistan'a götürelim. Hakkı Usta diyor ki acele etmeyin. Bu sır gibi kalsın. Birkaç gün kimseye söylemeyin. Biz bu yayını kesinleştirirsek Elbistan'a bildireceğiz diyorlar. Geliyorlar. Yeni aküler tazeleniyor, güçlendiriliyor ve o bölgeye gidiliyor ve o bölgede çalışma yapılıyor. Yayın kesinleşiyor. Artık o coğrafyada bir yayın var. Oraya bir direk dikek, yani bir verici dikilirse, o verici Elbistan'a verirse yayınlar izlenebileceğini Hakkı Usta beyan ediyor. Hemen oraya kimseye duyurmadan direk çalışması yapılıyor. O direk oraya çekiliyor. İşte resimlerde de görüyorsunuz onu değerli izleyiciler. Ve orada o yayın hayata geçiyor.
Geliyorlar Elbistan'a duyuruyorlar, diyorlar ki akşam, ama bu arada diyelim o zaman Ankara'dan yayın alınmıyor. Sadece Adana'dan bir paket yayın alınıyor. O zaman televizyonlar 75 yılında Adana'dan paket yayın yapıyor. Ve geliyorlar değerli izleyiciler. Bugünkü Şehit Mehmet İnan Parkı'nın içinde Avcılar Derneği var. Yazlık bölümü var. Oraya saat 10'da kurulacak. Ve gün tabii kurulacak ama ortada televizyon yok. Bu sefer Hakkı Usta ile babam, nacizane ben de beraber belediyenin arabasına bindik. Adana'ya televizyon almaya gidiyoruz. Tam giderken Göksu'nun orada vitrinde Philips televizyon gördük. Siyah beyaz 61 ekran. Zaten o zamanki televizyonlar 61 ekrandı. Oraya gittik, müşteri oldular. İşte o günkü parayla anlaştılar. O televizyon, adam da zaten bir tane getirmiş, kimseye de satamıyor, öyle duruyor. O televizyon oradan satın alındı, getirildi. Gece avcılarda kuruldu, işte direkt çekildi. Şimdi millet geldi, ışıklar söndürüldü. Sanki sinemamış gibi hepimiz orada oturuyoruz. Ama heyecan dorukta. Herkeste bir heyecan var. Eğer bu yayın başlamazsa, bu iş hüsranla biterse başta belediye başkanı Durdu Güllü ve çevresi Hakkı Ustagil rezil olacaklar. Hakkı Usta da mücadele veriyor ki para kazanacak işin. Bir de işin ticari bütçesi var tabii. Hepimiz heyecanla televizyon şöyle iki masa üstüne konuldu, yukarı kondu. İşte o zamanki televizyon siyah beyaz. Üstünde regülatör dediğimiz düzenleyici var. Onları açtığımız zaman hemen görüntü gelmez. En az şöyle bir dakikaya yakın bir görüntü ısınma bekleyecek. Akü ısınacak, içeri ısınacak, görüntü yani bir dakika beklersin. Açıldı, bekliyoruz, bekliyoruz. Önce bir karlama geldi. Arkasından hiç unutamam o anı. Hüseyin Baradan gözüktü bir film. Arkasından Esen Püskül, İzzet Günay gözüktü. Aa, bütün millet ayağa kalktı. Alkışlar, alkışlar. O filmi orada hepimiz artık oradaki görüntü filme kimse baktığı yok. Herkes o görüntünün artık Elbistan'a girdiğini, yayının girdiğini artık herkes farkında. Bir coşku, bir heyecan. Durdu Güllü'nün etrafı mülki amirlerle çevrildi. Herkes tebriğin bin bin para. Tabii bu televizyonun gelmesinden rahatsız olan insanlar da var. Onların da suratı böyle ne diyeyim ekşili köfte gibi oldu. Ve çünkü onlar özellikle sinemacılar bu işe çok kızıyorlar. Kendilerine göre haklar. Çünkü herkesin evine televizyon gidecek, herkesin evine sinema gidecek. Herkesin evinde sinema varken kimse gidip de o filmleri seyretmez. O zaman siyah beyaz televizyon olmasına rağmen herkesin sinema, herkesin evine girecek. Bu düşünce yerleşiyor değerli izleyiciler. Velhasıl o heyecan tarih 10 Temmuz 1970'te, 75'te televizyon Elbistan'a geldi. 10 Temmuz 1975'te ilk yayına geldi. Ve tabii o ikinci güne onu biz apar topar aldık televizyonu. Getirdik bizim bir katlı kerpiç binamızın evini kurduk. 15 metre yukarıya direk çekildi. Tellerle bağlandı. O upuzun böyle 3 metrelik anten direğe kuruldu. Televizyon açıldı. Akşam bekliyoruz çünkü gündüz yayın yok. Akşam Adana yayına girecek. Oradan alacağız. Bekliyoruz. Evin içine giren çıkan had hesabı yok. Tüm mahalle orada. Devletin yönetici, Elbistan'ın yöneticileri orada. Herkes orada sözün kısası. Biz bekliyoruz. Tabii ışıklar kapatılmış, elektrik düğmeleri kapatılmış. Televizyonu bekliyoruz. Açıldı televizyon. İlk önce bir bal arısı tombikle başladı. Ondan sonra coşku biçim, alkışlar evin içinde işte Dönemin Kaymakamı Kadir Uysal daha sonra vali oldu. Belediye başkanı Durdu Güllü'yü tebrik ediyor. Daha sonra Ağır Ceza Ali Rıza Akgün daha sonra senatör seçilerek gitti. Bu kişiler oradalar. Alkışların bin bin para. Tabii bir zafer kazanmış gibi Durdu Güllü'nün yüzünde sevecen çığlıklar gösteriyor, mimikler alabildiğine. Yani o yorgunluk, o sıkıntının nasıl atlatıldığı ve ürünün alındığını verdiği şehv ve heyecanın kelimelere sığdıramam. Hepimizde bir sevinç, hepimizde bir heyecan. En çok da Hakkı Usta coşuyor. Tebriklerin bir kısmını da o kabul ediyor. Çünkü ne demek ki burada Hakkı Usta ciddi şekilde para kazanacak değerli izleyiciler. Ve velhasıl böylece de fakat bir sıkıntımız var. Bu yayınlar bizim yani 18.30'da başlıyor, 23'te kapanıyor. Çünkü Adana'dan yayın alındığı için ancak böyle. Ve fakat bu akülerle kuruluyor. Akü oraya kuruyorlar. 24 saat çalışıyor. Akü her gün boşalıyor. Her gün akü boşalması. Şimdi bu yayınların devam ettirmesinde ayrı bir sıkıntısı hasıl oldu değerli izleyiciler. Çünkü neden? Orada aküler boşalıyor. Her zaman oraya akü kötü. Hadi şimdi yazın götürürsün. Aha, kış geliyor. Millet de yavaş yavaş televizyona alıştı. Yavaş yavaş Elbistan'ın damlarında, evlerinin çatılarında anten tarlalara birer ayçiçek gibi kendini göstermeye başladı. Her geçen gün sıklaşmakta o anten tarlaları derken Elbistan'a televizyon bayileri kuruldu, işte antenciler kuruldu. Yani Elbistan'da yepyeni bir kültür başladı. Beyaz cam kültürü Elbistan'ın günlük hayatının içine girdi. Bunun kışı var. Ne yapacaklar? Derken Ankara'ya bir mektup, yani belediye olarak diyorlar ki bu aküler böyle çok bitiyor. Bu sefer akülerin ayar şey yapmak için Ankara'da o zaman Nevzat Yalçıntaş var, TRT Genel Müdürü. Ona bir mektup yazıyorlar, bir işte dilekçe yazıyorlar. O da buraya bir saat gönderiyor, saat ayarı. Aküler televizyonun açıldığı saat, yani 18.30'da başlayacak, televizyonun kapandığı 23'te aküler otomatikman o saat geri kurulacak. Yani diğer günler çalışmayacak. Akülerin böylece de ömrü uzatılmış oluyor. Bu işte çözüldü ama kış geldi. Derken belediye televizyon yaşatma ekibi kuruyor. Nedim Bayrı, Mustafa Zedeli, Necati Özkan, Nur Haklı İmam. Bu ekiplerden oluşan bir ekip. Bunların işi gücü belediyede o gidip akülere bakmak, aküleri halletmek ve yayının akışını sağlamak. Ama kar geldi, kış geldi. Bir gün bakıyorsun yayın yok. Ne oldu? Aküler dinamitlendi. Ne oldu? Aküler kırıldı. Tabii burada akla sinemacılar geliyor ama akülere de sürekli saldırılar oluyor. Derken jandarma komutanlığı devreye girdi. Sinemacıları çağırdı, toplantı yaptı. Bunun cezasının ağır olacağını söyledi. Derken yani bu işi, o tabii onlar hiç kimse üstüne kabul etmiyor. Biz yaptırmadık diyorlar da. Ama perdenin arkasında onların olduğunu herkes biliyor. O günden sonra Elbistan Televizyon Vericisi Koruma Yaşatma Derneği kuruluyor. Bu dernek kurularak bunların devam edileceğini söylüyor. Ve daha sonra değerli izleyiciler, bu akülerden sonra, akü şeylerinden sonra TRT bir bölgede çalışma yaptı. Çerkez Uçağı'na bugün şu anda TRT'nin vericisi kuruldu ve Adana paket yayını direktmen Ankara'ya bağlandı ileri günlerde ve Elbistan'da otomatik Ankara'da canlı yayınlara geçti ve o Çerkez uçağındaki vericiyle de bu iş sağlanmış oldu. Tabi dediğimiz gibi televizyon kültürü içimize girdi. Bonanza, Küçük Ev, Zengin Yoksul, Flemengo Yolu, Dallas, Komiser Colombo, Söz Savunma, Uzay Yolu, Uzay 1999, Zenginler Dağlar, Köle İzora, Kaynanalar, Aşk-ı Memnu, Ahududu gibi diziler hayatımızın öyle bir parçasını işgal etti ki değerli izleyiciler. Örnek mesela bir Aşk-ı Memnu başlıyor. O gece her taraf boş. Kaynanalar başladığı zaman her taraf çekiliyor. Hatta misafirlik şöyle değişti. Televizyon olmayanlar televizyonlar evlere misafir gitmeye başladılar. Tabii misafirler öyle gelip çay may sunma yok. Mesela bizim evimiz en az birkaç ay böyle devam etti. Komşular gelir salı günü. Salı günü Türk sineması olur. Hiç unutmam onu. Gelir otururlar. Film biter giderler. Sonra İstiklal Marşı söylenirken hepimiz ayağa kalkarız. Hazır ola geçeriz. İstiklal Marşı söylenir. Televizyonu kapatınız yazısı çıkar. Askerler bir resmi geçit yaparlar. Televizyonu kapatın yazısı. Hepimiz otururuz. Bu şekilde kültürümüz devam ediyor. Herkesin sohbeti, günlük sohbeti. Bugün hangi dizi izleyeceksin? Bugün televizyonda ne var? Haberlerde ne var? İşte ben bizim eve televizyon aldı, filan televizyon aldı, fişman televizyon. Bütün artık günlük hayatımızın, kullandığımızın 10 cümlenin 7'si televizyon oluyor. Yani beyaz cam kültürü bizi artık yönlendiriyordu. İletişim aracı olarak gelen bu televizyon ve öyle ki siyah beyaz tek kanalı televizyonun unutulmaz bir de sunucuları var. Mesela Türkçeyi o kadar güzel kullanıyorlar ki Türkçeyi ses bayrağı olarak kullanan sunucularımız var. Onların ruhu şad olsun, mekanları şuma olsun. Bir Zafer Celasun, bir Erkan Oyal, Tuna Huş, Can Akbel, Tansu Polatkan, Katraja sığmayan Aytaş Kardüz, Mesut Mercan, Çetin Çeki, Orhan Boran, Cenk Koray, sevgili Halit Kıvanç, Erkan Yolaç. Erkan Yolaç ve Halit Kıvanç şu anda hayatta bildiğim kadarıyla. Ölenlere rahmet, kalanlara sağlıklı sıhhatler diliyoruz değerli izleyiciler. İşte böyle bir Türkçenin coşkulu, tabii televizyon gelişti. O bizim mesela o televizyonlar, siyah beyaz televizyonlarımıza önce evlerimizde annelerimiz birer örtü örttü. Gündüzleri çalışmak için örtüyle televizyonları kapatırız. Regülatörlerin üstüne örtü koruz. Sonra onlar dolaplara girdi. Televizyon dolaplara geldi. Daha sonra böyle önünü kapatan dolaplar geldi. Her geçen gün değişim olmaya başladı. Artık başlıyoruz. Sizin televizyonunuz ne marka? Bizimki Telefunken, sizinki Şaploren, öteki Kurindik vesaire buna benzer. Dedikoduların had hesabı yok. Ve daha sonra tabii televizyon teknoloji çok hızlı gelişti ve bugünkü televizyonlara geldik. Artık televizyonlarımız cep telefonlarımıza kadar indi değerli izleyiciler. Ve daha da teknolojinin hızlı gelişeceğine inanıyoruz biz.
Yani öyle ki değerli teknolojinin yarattığı televizyon yayınları her yörede, inanın mısın, bütün her yörede kültürel devrim yaptı diyebilirim. Yani her yörede bizim Elbistan'ımıza da çok ciddi kültürel alanda yenilikler getirdi ve biz bu yenilikleri de hala yaşıyoruz. Ben şanslımı şöyle sayıyorum. O kültür o dönemde bizzat içinde yaşadım. Vizontele Elbistan hikayesi böylece başlamış oldu değerli izleyiciler. Ve size şunu söyleyeyim. İnan ki tarih bilmezsen hafızan olmaz, hafızan olmazsa geleceği göremez. Ben bu tarihe not düşsünler diye bu Vizontele'yi siz izleyicilere anlattım. Tabii bunun meraklısı varsa internete girer, Vizontele Elbistan yazar, Adnan Güllü yazarsa bunun geniş hikayelerini orada görebilirsiniz diyorum. Bugünkü sohbetimi de böylece noktalıyorum. Hepinize tekrar saygılarımı, sevgilerimi sunarım. İyi günler dilerim.